Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere oyuncu, sunucu ve manken Pınar Altuğ Atacan hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Pınar Altuğ iki Eylül bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Saint Benoit Fransız Lisesi'nde okumuştur. Lisedeyken mankenlik yapmaya başlamıştır. doksan dört tarihinde Miss Turkey seçilen Pınar Altuğ, doksan yedi tarihinde girdiği İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İşletme Bölümündeki eğitimini yarıda bırakmıştır. Kariyer hayatında bin dokuz yüz doksan beş tarihinde televizyon hayatı başlamıştır. doksan beş doksan sekiz tarihleri arasında çeşitli magazin programlarında sunuculuk yapmıştır. doksan dokuz tarihinde Pınar'ın Yemek Zevki isimli programı yapmaya başlamış ve hemen ardından da mankenliğe veda etmiştir. iki bin tarihinde Kurt Kapanı isimli dizide rol almaya başlamıştır. Daha sonra Çocuklar Duymasın, Omuz Omuza, Davetsiz Misafir ve İlk Aşkım dizilerinde de rol almıştır. iki bin üç tarihinde Pınar'ın Mutfağından isimli yemek kitabını çıkartmıştır. iki bin dört ile iki bin altı tarihlerinde Türkiye'nin Yıldızları programını sunmuştur. iki bin on tarihinde Çocuklar Duymasın'ın yeni versiyonunda rol almıştır. iki bin tarihinde Umut Elçioğlu ile evlenmiş ve olaylı bir şekilde boşanmıştır. iki bin sekiz tarihinden beri Yağmur Atacan ile evlidir. iki bin dokuz tarihinde Su adını verdikleri kızları olmuştur. Pınar Altuğ verdiği röportajlarda onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Pınar Altuğ hayatımıza girdiğinde on yedi yaşındaydı. Kariyerine mankenlikle başladı. Sonra Türkiye Güzeli seçildi. Hafızalara Çocuklar Duymasın dizisinde canlandırdığı Meltem rolüyle kazındı. Oyuncu Yağmur Atacan'la yaptığı evlilik aralarındaki yaş farkı yüzünden hep magazin haberlerine konu oldu. Sosyal medyada zaman zaman hedef olmasıyla ilgili de umurumda değil demiştir. Bu iç, umurumda değil demiştir. Bu içlerindeki mutsuzluğun dışa vurumu, bakıyor fotoğrafa, gözlerinin yanı kırışmış diyor. Kırışsın ne olur, Sphinx gibi gezmek zorunda mıyız diyerek bu eleştirilere yanıt vermiştir.
Pınar Altuğ'a sorulan on yedi yaşında mankenlik yaparak hayatımıza gir- giriyor. on dokuz yaşında Türkiye Güzeli seçiliyorsun. Hep ünlü olmak isteyen bir kız mıydın sorularına hiç değildim demiştir. O zaman neden podyuma çıktın sorusuna ise tesadüfle başladı her şey. Annem bir tekstil şirketinde çalışıyordu. Büyük bir defileleri vardı. Ben de izleyici olarak gittim. Kulise girme hakkım da vardı. Kendime göre giyinip süslendim. Orada Neşe Erbek'le karşılaştım. Biraz sohbet ettikten sonra mankenlik yapmak ister misin dedi. Okulum olduğunu ve çok kıskanç bir babam olduğunu söyledim. Sonra bu olaydan birkaç ay sonra beklenmeyen şekilde babamı kaybettim. Benim bütün maddi yüküm babamın üzerindeydi. Anne babanız ayrı mıydı sorusuna, evet ben altı yaşındayken ayrılmışlar. Ben iki tarafla da görüşüyordum demiştir. Bu kayıpla mı değişti her şey sorusuna ise, aynen annem az bir maaşla çalışıyordu. Ben Saint Benoit'te okuyordum. Okula para gerekiyordu ve bizde para yoktu. Mezun olmama iki sene kalmıştı. Kara kara düşündük. Annem okulu değiştireceğiz dedi. O sırada aklımıza Neşe Hanım'ın teklifini kabul etmek geldi. Böylece podyuma çıkıp reklamlarda oynamaya başladım. Okulu bitirdim. Üniversite hazırlık kurslarına gittim. Bir süre sonra evi de geçindirmeye başladım demiştir. Güzellik yarışması nereden çıktı sorusuna, Neşe hep girmemi isterdi. Liseyi bitirdim. İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İşletme bölümünü kazandım ve o sırada yarışmaya girdim. Okulda devam mecburiyeti vardı. Bir tarafta kariyer ve para kazanmak, diğer tarafta üniversiteye devam etmek. Çalışmayı seçtim. Bu kararımdan da pişman olmadım. Yol ayrımındaydım ve şimdi mesleğime baktığımda gurur duyuyordum. Hep güzel ve alımlı mıydın sorusuna ise evet, seksapelim var, fiziksel avantajlara sahibim, uzun bacaklıyım vesaire ama seksi olmak için özel bir şey yapmıyorum, vamp giyinmiyorum, öyle şuh pozlar vermiyorum. Bana göre seksapel sonradan kazanılan bir şey değil, içte olan bir şey, bence bende de var demiştir. Uzun bacaklıyım dedin de en çok bacak dekolteni beğenirmişsin zaten. Mini etek benim alem, aleme tifarikam ama durup dururken bacaklarımı beğeniyorum diye açıklamalar yapacak kadar çıldırmadım. Bir soru soruyorlar, cevap veriyorum. O da öyle bir şeydi.
İnsanlar ellerini eleştirip beğenmiyor sanırım. Bir el fotoğrafı paylaştım, bir sürü kötü yorum aldım sorusuna. Kendimi bildim bileli ellerim damarlı. Annemin de öyledir. Hep çok bakımlıdır ama yapısı bu, ne yapayım? O fotoğrafı paylaştığımda da mücevher koleksiyonum yeni çıkmıştı. Ellerimde kendi tasarladığım yüzükler vardı. Genelde bir fotoğraf çektiğimde anlattığı şeye bakarım. Kaşım şöyle, burnum böyle, ilgilenmem diyerek yanıtlamıştır. Bu tip eleştirilere üzülüyor musun sorusuna. Neyine üzüleyim, Allah bunu vermiş bana, ne yapayım, çok şükür sağlamlar. Ben bunu eleştiren insanlara üzülüyorum. Ne yazık ki bir fotoğrafta anlatılmak istenen şeye değil de hatayı bulmaya çalışıyorlar demiştir. Seninki nasıl bir hayattı? Ee, başarılı, alkışlarla dolu, hep haneye artılar yazılmış bir hayat oldu. Keşkelerim yoktur. Kendimle, olduğum yerle, kazandıklarımla, kaybettiklerimle, yaşımla çok mutluyum demiştir. Hakkında bilinen en büyük yanlış ne sence sorusuna. Genelde soğuk zannediyorlar. Tanıştıktan sonra öyle olmadığımı söylüyorlar. Bir de herkes beni çok şişman zannediyor. Boyum bir yetmiş dört, minyon değilim. Oldukça geniş omuzluyum. Ama daha beni gerçekte görüp de şaşırmayan yok. Televizyonda yaşım da büyük görünüyor. kırklı yaşlarla libido azalıyor mu sorusuna. O kişiyle alakalı. Bizde gün geçtikçe her şey daha iyiye gidiyor. Daha mı tecrübeleniyoruz bilmiyorum. Benim yaşla birlikte günlük hayatımdaki enerjim de düşmedi. Libido da bununla bağlantılı. Ne genç arkadaşlarım var. Ay şimdi onu mu yapacağız diyorlar. Yapıver işte, hallediver. Hep iç ritmi yüksek ve enerjik bir kadın oldum. Dolayısıyla kırklı yaşlarda olmak bir şey değiştirmedi. Sadece bir rakam. Bu arada dolu dolu kırk altı yani söyleyebiliriz de. Seks hayatında nerede sorusuna. Seks önemlidir çünkü seks olmadığı zaman aşk ve tutku düşmeye başlar. Sadece sekste de olmaz. Eve geldiğinde sadece yatakta güzel vakit geçiriyorsan bu bir zaman sonra sıkıcı olur. Dolayısıyla devamında iyi geçinmeli, ortak paylaşımların olmalı demiştir. Aşk kadını mısın sorusuna ise evet, aşk benim için çok kuvvetli bir şey. Aşık olursam gözüm kararır ve peşinden giderim. Yağmur Atacan seni bir gün şak diye öpmüş ve her şey öyle başlamış sorusuna. Aynı setteydik. İkimiz de birbirimize meyilliydik. Benim ayrı giyinip soyunduğum odam vardı. Kapıyı çaldı. Odada kimse yoktu. Öpüverdi. İyi ki de öpmüş. on beş senedir berabersiniz. on üç senedir evlisiniz. Mutlu birlikteliğin sırrı ne?
Bütünü hiç bozmamak, sevgi, saygı, arkadaşlık, güven ve seks. Bir de sonra altın top geliyor, çocuğunuz oluyor ve her şey daha güzel oluyor demiştir. Uzun evliliklerinde sonunda aşk da seks de biter, ilişki dostluğa döner derler. Doğru mu? Yok, bizde tutku sönmedi ama bebek dünyaya geldiğinde ilk iki sene evlilik darbe yiyor. Neden? Bir tarafta senden meme pış pış bekleyen bir bebek var, diğer tarafta senden seks bekleyen bir adam var. Ben öz bakımından vazgeçen bir kadın olmadım. Yine de insansın, gücün yetmiyor ama bebeğin sorunları ortadan kalkıp daha düzene girmiş bir hayat başladığında eğer kocanı da seviyorsan yine onun kollarında, koynundasın. Bir ara kıskançlıktan eşine sosyal medya hesabı açtırmadığın, çok yedirip kilo aldırdığın söylendi. Bir gün biri eşinizin neden Instagram'ı yok yazdı. Ben de izin vermiyorum diye dalga geçtim. Ko- koca adam zorla hesap mı açayım, kiloyu da kendi alıyordu diyerek yanıtlamıştır. Pınar Altuğ hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağız. Hoşça kalın.